13 Mart 1964. Yer New York, Queens. Kitty Genovese, 28 yaşında genç bir kadın. Gece evine dönüyor. Arabasını biraz uzağa bıraktıktan sonra evine doğru yürümeye başlıyor. Tam bu sırada Winston Moseley isimli bir adam arkasından yaklaşıyor. Kitty karanlıkta o zamanlarda bunun iyi bir şey olmadığını anlıyor ve koşmaya başlıyor. O hızlandıkça adam da hızlanıyor ve maalesef Kitty haklı çıkıyor. Adam kadını yakalayıp iki yerinden bıçaklıyor. Tam bu noktada bu binanın karşısında gerçekleşiyor olay. İlk saldırıdan sonra adam kaçıyor. Kitty çığlıklar atarak biraz ilerleyip bir binanın girişinde yardım istemeye devam ediyor. Bu sırada saldırgan tekrar geri dönüyor. Kadına önce tecavüz ediyor. Sonra tüm eşyalarını çalıyor ve son olarak kadını tekrar bıçaklayarak olay yerinden uzaklaşıyor. Kitty orada hayatını kaybediyor. Tüm bunlar tam yarım saat sürüyor ve az önce gördüğünüz binadan ve çevre binalardan bu olayı tam olarak 37 kişi görüyor. Bu haberde de gördüğünüz gibi 37 kişi bu olayı görüyor. Ve işte burası çarpıcı. Bu 37 kişiden hiç kimse hiçbir şey yapmıyor. Ne polisi arıyorlar ne yardım ediyorlar. Hiçbir şey. Bu olayı duyanlar olmuştur belki. Amerika'yı değiştiren cinayet olarak da geçer. Özellikle sosyal psikoloji ile ilgili olan herkes bir şekilde duymuştur bu hikayeyi. Ünlü Bystander Effect isimli sosyolojik etkinin başlangıcı olan hikaye. Yani seyirci etkisi ya da seyirci kalma etkisi adı verilen can sıkıcı olay. Kısaca insanların grup içindeyken trajik bir olayda seyirci kalmayı tercih etmesi, yardım etmemesi olarak özetleyebileceğimiz bu olayı her zaman olduğu gibi biraz farklı ele almak istiyorum. Belki biraz sosyal psikolojide sakız olmuş bu negatif algıyı kökünden sarsmak istiyorum. Hep birlikte tabii ki. Önce bu olay sonrasında bu seyirci kalma etkisi nasıl literatüre girdi ve bu olayla bağlantısı neydi bir bakalım. Sonra Kitty'nin hikayesine bir kez daha döneceğiz ve birçok şeyi baştan yazmamız gerekecek. Algımızla oynamamız. Şimdi bu olay New York gazetelerinde haber olduktan sonra insanları haliyle bir korku sarıyor. Yani başımıza bir şey gelse hiç kimse kılını kıpırdatmayacak mı? O kadar kişi varken herkes ölmemizi mi isteyecek? Herkesin aklına bu tip sorular geliyor. Elbette psikologların da hemen dikkatini çekiyor bu olay. Ve hemen olayın gerçekleştiği aynı yılda 1964 yılında Bibb Latane ve John Darley isimli iki psikolog bu olayın gerçekliğini ortaya çıkarmak için bir deney tasarlıyorlar. Bu deney için öğrencilere bir tür görüşme yapacaklarına dair bilgi veriliyor. Ve öğrenciler bir odaya kulaklıklarla konuşacak şekilde yerleştiriliyorlar. Bu deney için farklı farklı gruplar oluşturuluyor. Önce gruplar birebir olacak şekilde 2 kişiden oluşuyor. Sonra 3 kişi ve sonra toplamda 5 kişi olacak şekilde gerçekleştiriliyor. Buradaki olay şu: katılımcılardan bazıları sadece denek konumunda ve bir tane öğrenci yerine bir ses kaydı bulunuyor. Ve bir noktada bu ses kaydı bulunan öğrenci Birden Sara krizi gibi bir krize girdiğini söylüyor. Durumunun kötüleştiğini ve yardıma ihtiyacı olduğunu söylüyor. Amaç da şu: kulaklıklarından yan odada bulunan sözde öğrencinin yardımına kaç kişi ne kadar zamanda koşacak? Kimler deneyi boş verip yardıma ihtiyacı olan için harekete geçecek? Şimdi çarpıcı sonuçlara gelelim. Görüşmeler birebir olduğunda, yani denekler tek başına olduğunda, yardım edecek başkası olmadığını bildiğinde yardım edenlerin oranı %85. Bu iyi haber. Gruplar 3 kişilik olduğunda yardıma koşanların sayısı %64'e düşüyor. Gruplar 5 kişilik olduğunda ise yardım edenlerin oranı sadece %31'di. Tabi burada süreler de önemli. Denekler tek başınayken ortalama yardım süresi 50 saniye civarındaydı. Grup en kalabalık durumundayken kriz geçiren kişinin yardım alma süresi 3 dakikaya uzayacaktı. Yani karşıdaki kişi gerçekten kriz geçiriyor olsaydı saniyelerin bile çok önemli olduğu bu durumda büyük ihtimalle hayati bir risk söz konusu olacaktı. Burada hemen şu soruyu sorabiliriz. Burada başkasının hayatı söz konusu olduğu için harekete geçmeleri elbette gecikmiş olabilir. Kendi hayatları söz konusu olsaydı hikaye bambaşka olurdu diye düşünebiliriz. Latane ve Darley bu konuyu da ele almaya karar veriyor ve şu ünlü yangın deneyini tasarlıyorlar. Bu deney için öğrencilerden bir odada anket doldurmalarını istiyorlar. Yine öğrenciler iki gruba ayrılıyor. İlk grupta öğrenciler anketi bir odada yalnız başlarına dolduruyorlar. İkinci grupta ise kalabalık bir grup içinde anket dolduruyorlar. Buradaki önemli nokta şu: kalabalık grupta sadece bir kişi gerçek denek. Olayın farkında olmayan o. Diğerleri anlaşmalı katılımcılar. Ve öğrenciler anketi doldurmaya başladıktan bir süre sonra odanın içine duman dolmaya başlıyor. Bu sırada yangın alarmı da çalmaya başlıyor. Tepki süreleri ne olacak diye merak ediyorsanız sonuçlar şu şekilde. Öğrenciler tek başınayken %75'i hemen odayı terk ediyor. Kalabalık bir grup halindeykense burada tekrar vurgulamakta fayda var. Burada kendi hayatları risk altında. Kim olsa hemen terk eder diye düşünüyor insan. Ama sonuç çok çarpıcı. Deneklerden sadece %10'u olaya hemen tepki veriyor. Birçoğu yangın alarmına rağmen odada dumandan göz gözü görmeyecek hale gelene kadar tepki bile vermiyor. Etraflarına bakıyorlar ama yok. Harekete geçen kendileri olmuyor. Gerçek bir yangın söz konusu olsaydı malum. Şimdi bu noktada nedenlerini de konuşmamız lazım. Yani insanlar nasıl ve neden bu şekilde davranıyorlardı? Bunun psikologlara göre iki nedeni var. Birincisi sorumluluğun paylaşılması. Yani vahim bir olay karşısında şahit olan kişi sayısı arttıkça insanlar daha az sorumlu hissediyor. Mesela tıbbi yardıma ihtiyaç duyan birisi varsa ve etraf kalabalıksa insan içinden illaki bir doktor, hemşire veya en azından ilk yardım eğitimi almış birisi vardır diye düşünebiliyor. Bunun yanında farklı deneylerde de karşımıza çıkan grup psikolojisi de önemli rol oynuyor burada. Yani o anda hiç kimse bir şey yapmıyorsa belki de yapılması gerekenin bu olduğuna inanabiliyor insanlar. Grupta sivri olan olmamaya çalışıyor olabilirler. Yangın deneyi örneğinde olduğu gibi herkes dumanın normal olduğunu düşünüyorsa normal olmadığını düşünen bir tek bensem sorun bende olabilir gibi. Hatta bu noktada çarpıcı bir çıkarım da yapıyorlar.
Kitty Genovese'in hikayesinde eğer 37 kişi değil de 2 kişi, 3 kişi şahit olsaydı belki de hayatta kalabilirdi. Tüm bu örneklere bakıldığında hikaye oldukça can sıkıcı. Hatta örnekler saymakla bitmez. Son zamanlarda birçok YouTube kanalı da bu tip sosyal deneyler yapıyor. Buradaki örnekte adam saatlerce yerde yatmasına ve yardım istemesine rağmen kimse ne olduğunu sormuyor bile mesela. Biz de zaman zaman birçok konuda bunun örneklerini görüyoruz. Hem sosyal hem de sosyolojik açıdan oldukça iç karartıcı bir tablo var karşımızda böyle baktığımızda. Fakat bir sıkıntı var. Yani tüm bu araştırmaları, bu hikayeleri, bu deneyleri okurken, araştırırken içimi kurcalayan bir sıkıntı vardı. Deneyleri göz ardı edemeyiz elbette. Hepsi sonuçta kontrollü ve ehil insanlar tarafından organize edilmiş deneyler. Ama işte sıkıntılardan biri de buydu. Hepsi kontrollüydü. Şimdi tüm insanlığı çöpe atmadan, herkesin grup psikolojisiyle ölen bir insana bile yardım etmediğinden dem vurmadan başka bir açıdan bakarsak farklı bir hikaye çıkacak ortaya. Mesela Kitty Genovese hikayesini nerede okursanız okuyun size 37 kişinin kılını kıpırdatmadığını söyleyeceklerdir. Peki bunu bize söyleyen kim? New York Times gazetesi. Medya. Tiraj arttırma hedefiyle insanlar arasında korku yaymaktan çok da çekinmeyen bir oluşum desek çok yanlış söylemiş olmayız sanırım. Burada da çok benzer bir çarpıtma söz konusu. Aslında yakın zamanda çıkan bir rapora göre 37 kişiden birkaçı ilk dakikalarda polisi aramıştı. Hatta aralarından bazıları bağırarak saldırganı durdurmaya bile çalışmıştı. Neden doğrudan fiziksel olarak müdahale etmediklerini sanırım hepimiz anlayabiliriz. Neden böyle bir haber yapıldığını da çok konuşmaya gerek yok zaten. Yani insanlar yardımcı olmaya çalışmıştı. Ve yine deneylere dönersek, kontrollü bir şekilde özellikle hiçbir şey yapmayan insanlar olduğunu görüyoruz. Burada deneklerin yönlendirilmesi de söz konusu. İnsanları yargılamadan önce bunu da aklımızda tutmamız lazım. Peki burada deneyleri çok çok az değiştirsek ne olurdu? Yani mesela çok kalabalık bir grupta sadece bir kişinin harekete geçmesini sağlasaydık. Sadece bir kişinin bir şey yapmasını sağlasaydık. Denek nasıl tepki verirdi? Ben söyleyeyim. Tüm sonuçlar alt üst olurdu. Sadece bir kişi ayağa kalksaydı tüm denekler ayak uydurur ve onlar da harekete geçerdi. Yani genellikle böyledir. Hiç kimse harekete geçmediğinde bir anlığına belki de yapılması gereken budur diye düşünürüz. Ama birisi yardım için ayağa kalktığında tepkisel olarak biz de atlarız. Öyle değil mi? Bir haksızlık olduğunda, birinin şiddete maruz kaldığını gördüğümüzde bir anlığına tereddüt etsek bile gruptan birisi sadece bir kişi bir dakika dediğinde biz de harekete geçeriz. İnsan doğasını iyi analiz etmek lazım. Ve biraz da tarihi iyi okumak lazım aslında. Onlarca, yüzlerce isimden bahsedebiliriz. Mesela Rosa Parks. 50'lerin Amerika'sında ırkçılık her yerdeyken, siyahlar müthiş bir baskı görürken ve hiç kimse sesini çıkarmazken, seyirci kalırken yeter artık diyen bir kadın. Hikayeyi biliyorsunuzdur belki.
O dönemde siyahlar otobüste sadece belli koltuklara oturabiliyorlardı ve eğer otobüs doluysa siyahlar yerini beyazlara vermek zorundaydı. Yine böyle bir durumda ilk kez bir insan, Rosa Parks isimli bir kadın, yerimi vermek istemiyorum demişti. Bunun üzerine ortalık karışmıştı. Baskı görmüş ve sonunda tutuklanmıştı. Ama bu yeter artık demesi bir hareket başlatacaktı. Rosa Parks'ın mahkemesine 40 bin kişi katılacaktı. Katılanlardan biri de Martin Luther King'ti. Mahkemeden sonra bir yıl boyunca hiçbir siyah otobüsleri kullanmayacaktı. Ve bir yılın sonunda bu boykot sayesinde bu kural kaldırılacak ve bu kıvılcım ile doğan Martin Luther King sayesinde 1964 yılında sivil haklar yasası çıkacaktı. Bir kadının yeter artık demesiyle. Çok ufak bir olay belki ama çok önemli. Yani aslında bakış açımız her şeyi değiştiriyor. Evet, seyirci kalma etkisi gerçek bir sosyolojik durum. Bunu inkar edemeyiz. Ama bunun karşısında ne yapılması gerekiyor? Bunun cevabı da Rosa Parks ve benzeri birçok hikayede saklı. Aslında ufacık bir hareketimiz, herkes toplanmış yanlış bir şey yaparken biz doğrusunu yapmaya karar verdiğimizde her şey değişiyor. Öyle devrimsel hareketlerde olmasına gerek yok. Herkes boş yolda kırmızıda geçmeyi normal karşılarken biz karşılamadığımızda, piknik yerlerinde herkes çöpünü toplamadan kalkarken biz temiz bıraktığımızda, herkes torpili normal görürken bizim imkanımız olmasına rağmen buna başvurmadığımızda, arkadaş gruplarında ders çalışmamanın havalı olduğu düşünülürken biz ders çalıştığımızda aslında bir nevi hareket başlatıyoruz. Standartları kırıyor ve küçük bir devrim başlatıyoruz. İşte bazen de tek ihtiyacımız olan bu kıvılcımdır işte. Siz de gerektiğinde o kıvılcım olmaktan korkmayın. Ve her zaman olduğu gibi tekrar görüşene dek iyi ki varsınız. Sevgiler.